Merhabalar. Gününüz güzel geçiyordur inşallah. Benimkisi çok güzel geçiyor. Saç kozmetik ürünleri aldım. Bu arada hoşuma giden ürünleri teker teker almaya çalışıyorum. Çünkü hani hoşuma gitti tamam ama başka ürünleri de hoşuma gidecek mi? Onu merak ediyorum. Sizin de hoşunuza gider diye umuyorum. Yeni şeyler denemek benim çok hoşuma gidiyor. Bir kez kullandım ve buna bayıldım. Ben besleyici yağlar içeriyor. Ben bunu denemek için aldım. Bu hiç kullanmadım. Ee, diyor ki nem dolgunlaştıran serum. Bunu kullanıp size alın ya da almayın de diyeceğim. Bunu hiç kullanmadım ben. Ee, bunun etkisi nasıldır bilmiyorum. Ve benim kırıklarım çok fazla var. Bunu deneyeceğim ben. İşe yaradı mı yaramadı mı sizlerle paylaş. Ben bunu alacaktım ve kullanacaktım ama fırsatım olmamıştı. Hani görüp geçirmek vardır ya. Ben bunu görmek ve geçirmek istedim. Ee, ve işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmiyorum. Ee, yararsa bağımlısı olurum ve tekrar tekrar alırım. Size de yani işe yaradı ya da yaramadı diye söylerim. Benim aldığım ürünlerim bu kadardı. Benim gösterdiğim ürünlerin arasında kullandığınız, nefret ettiğiniz ya da çok sevdiğiniz ürünler var mıydı? Yorumlarda paylaşırsınız. Benimle çok memnun olurum. Hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ha bir de başka videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bay bay.